Silemedim. Sildim. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musun? Input diyeceğiz. Input. Yine her zamanki gibi input'umuza eriştik. Nokta. Get ne diyeceğim bu sefer? Axis diyeceğim. Get axis dedikten sonra bu sefer buraya hani şey yazmayacağız da buradakileri neyi kullanmak istiyorum? Horizontal'ı kullanmak istiyorum. Horizontal'ı yazacağım o zaman. Şimdi bir horizontal yazalım, ben sana anlatacağım. O sistemin kendine ayarladığı, bak ne oldu? Horoz muydu? Hori miydi? Ne oldu ya? İşte bunu bakmak gerekiyor. Horizontal. Bunlara dikkatli yazacağız. Horizontal yazdım. Bunu şimdi böyle göremeyiz. Ben bunun başına bir print diyeyim. Print, print, print. Print'i yazdım. Tabii şunu kapatalım. Kontrol S diyeyim ve size oradayken göstermek istiyorum. Sonra şu içindekileri size bildiklerimi anlatacağım. Bilmediklerimi anlatamayacağım. Onları da artık siz anlatırsınız diye düşünüyorum. Aa, bu arada yanlışlıkla kapatmışım videoyu. Neyse, iki video olarak paylaşırım. Şimdi geldik. Horizontal nedir? Şunu bir kapatayım. Şuna bir play'e basayım da bir tuşlara basalım. Oraya horizontal yazdım. Ve bak boşta. Sağa basıyorum. Burada böyle bir şey artıyor. Sola basıyorum. Yine artıyor. Bak bıraktım. Sağa bastım. Artıyor. Sola basıyorum. Artıyor. D'ye basıyorum. Ah ah ah. Dur bekle. D'ye basıyorum. bir oluyor. Bırakınca sıfır ayarlıyor kendini. Eksi bir oluyor. Tamam. Şimdi burası önemli bizim için. Bak şimdi. Sağa basıyorum. Biri hemencik bir olmuyor fark ettiysen. Sağa basarken sola basıyorum. Hiçbir şey olmadı. Şu anda göremedik. Sola basıyorum. Eksi bir. Sağa basıyorum. bir. He tamam. Bu bir ile eksi bir görmeniz çok önemliydi benim için. Gerisi önemli değil. Şurasını açtık. Tamamdır. Gelelim şimdi. Burası önemliydi arkadaşlar. Şimdi horizontalda, şimdi burayı anlatacağım size. Yani bak ismi horizontal. Zaten biz de orada horizontal yazarak eriştik. Bunları bilmiyorum. Evet. Pozitif buton neydi? Right'tı. Ben sağa basınca, right tuşuna basınca bir saydı fark ettiysen. Negatifti neydi? Left'ti. Peki. Buradaki alt ne demek? Alternatif. Yani A ve D'ye basınca da fark ettiysen eksi bir ile bir oldu. Gravity'yi açıkçası yer çekimi değil. Şey bu gravity e, bilmiyorum aslında. Ama mesela şu, basınca direkt bir olmuyor ya. Basınca direkt bir olmuyor ya. Onun yavaşça bir oluyor. Sonra bırakınca geri e, sola basınca ise yavaş yavaşça oluyor ya işte. O onunla ilgili bir şey galiba anladığım kadarıyla.
Öyle görüyorum. Bu şeyle joystick ile ilgili bir şey. Bu da Android ile ilgili bir şey. <laughs> Hiçbir şey anlatamadım ya. Snap ise bu, bu açık kalsın. Sıkıntı yok. Invert ise tam tersi. Yani negatifi pozitif, pozitifi negatif yapıyordu. Tip ise klavye ve mouse veya işte joystick seçebiliriz. Veya sadece mouse seçebiliriz. Axis yani yönü X, X ekseni veya Y ekseni seçebilirdik. Joystick bilmiyorum. Yani <laughs> kısacası öyle bilmiyorum da anlattım bunu da. Tamamdır. Şimdi bir şey daha anlatmak istiyorum size. Burada ufacık bildiklerimi anlattım. Benim kullandıklarım bunlar. Tabii daha iyi anlatsaydık daha iyi olurdu tabii ki. Şimdi ne kaldı geriye? Ha, bir de şey vardı ya. Key code. Tabii ki key code vardı. Şimdi gelelim buraya. Input kalsın tabii ki. Get. E, şuraya bir key diyeyim. Get key olsun. Her yani basılı tuttuğum sürece görelim. Buraya direkt X, Y, Z değil de şey yazalım. Ne yazalım? Key code diyelim. Bak key code deyince noktaya basınca burada bir sürü şey görebiliyorsun. Ne varmış? Escape çıkan S H varmış, F'ler varmış, joystickleri kullanabiliyorsun. Ya burada bir sürü bir şey kullanabiliyorsun gördüğün gibi. Ben neyi kullanayım buradan? O neyi kullanayım? Yani neyi denk geldi? Neye bastım? Ctrl S diyorum. Yani bu şekilde görürseniz kafanız karışmasın. Play'e basalım. Bu biraz acayip bir şey oldu ya. Ben de anlamadım açıkçası. Ne yaptım ben de anlamadım. Bir şeyler yaptım da anladınız mı anlamadınız mı onu da anlamadım. Şimdi şunu bir tane olarak göstersin. Collapse'de. Ben şimdi neye basacağım? N'ye basacağım. N'ye basıyorum. Pardon. N'ye bastım önce buna bastıktan sonra. Artıyor, bu duruyor. Bıraktım N'yi. Bastım N'ye. Bıraktım N'yi. Bastım N'ye. Evet. Input'la ilgili bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Yarar olduysa ne mutlu bana. Bunlar basit şeyler açıkçası. Kolay şeyler ama anlatmadan da geçmek istemedim. Tamam. Kendinize iyi bakın.